Herkese merhaba arkadaşlar, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Y K S iki bin yirmi sonuçlarının açıklanmasının ardından yoğun bir sürece girdik artık. Ben de yorumlarda yazdığınız soruları ve karşılaştığım bazı olumsuz durumlara göre videolar hazırlamaya çalışıyorum. Olumsuz durumlar diyorum çünkü bazı arkadaşların tercihler konusunda bilgi eksikliği olduğunu görüyorum. Bu bilgi eksikliklerini gidererek tercihlerde hata yapmanızın önüne geçmeye çalışacağım. Biliyorsunuz doğru tercih yapmak çok çok önemli. Yapacağınız bir hata verdiğiniz tüm emekleri çöpe atar. Nedenle tercih dönemi boyunca bu kanaldan sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ayrıca özel olarak tercih danışmanlığı hizmeti almak isterseniz Instagram'dan danışmanlık süreci ve ücreti hakkında bilgi alabilirsiniz. Instagram adresi olarak psikogram nokta bir hesabını kullanıyorum. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim tercihlerle ilgili yapılan hataları anlatmaya. İlk olarak en çok yapılan hata puana göre tercih yapmaya çalışmak. Tercih yaparken kesinlikle puanı aklınızdan çıkartın arkadaşlar. Bu durum hem iki yıllık hem de dört yıllık bölümler için geçerli. İkisinde de sıralamaya bakmanız gerekiyor. Puanlar her sene değişkenlik gösterdiği için puana baktığınızda o bölümü kazanacak gibi görünüyor olabilirsiniz. Ama sıralamaya baktığınızda işler tam tersine dönebilir. Bu yüzden her zaman sıralamanıza göre tercih yapmaya özen gösterin. İkinci önemli konu da bölüm sıralamalarına bakarken hangi yıla bakarak tercih yapacağız? Bu konuda bir kafa karışıklığı var. Sınavla ilgili sıralama tahmini yaparken iki bin yirmiye benzer, iki bin on dokuza benzer gibi yorumlar yapıyoruz. Ancak bunlar sizin sıralamalarınızla ilgili yorumlar. Yani bölüm sıralamaları iki bin on dokuza, iki bin yirmiye benzer diye bir şey yok. Bu nedenle her zaman bir önceki sene hangi sıradan aldıysa onu baz alacaksınız ve ona göre tercih yapacaksınız. Zaten Ö S Y M kılavuzu yayınlandığında da iki bin yirmi bir sonuçlarını göreceksiniz. Dediğim gibi bölümlerin sıralaması sınavın zorluğuna, kolaylığına göre değişkenlik göstermez. Bölüm sıralaması tercih edilmeye ve kontenjan artış ve azalışına göre değişir. Örneğin tıp fakültesine bakarsanız her sene ortalama yirmi bin civarından alır. Yani sınav bu sene zordu, otuz bine kaydı, kolaydı, on beş bine geldi gibi bir şey söyleyemiyoruz. Ortalama olarak hep aynı sıralamada kalıyor. Tabi eşit ağırlık ve sözelde farklı kaymalar olabiliyor. Bunun nedeni de sıralamada araya eşit ağırlık için konuşursak sayısalcılar giriyor. Sözel için konuşursak da eşit ağırlıkçılar giriyor. Bu da eşit ağırlık ve sözel sıralamasında bazı adayları geriye atıyor. Bundan kaynaklı olarak daha fazla oynama görebiliyoruz. Ancak bunun dışında bir oynamadan söz etmek mümkün değil. Bu nedenle tercih yaparken son çıkan kılavuza göre yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani iki bin yirmi bir verilerini baz alıyorsunuz. Tabi tercih listesi hazırlarken aralıkları geniş tutacaksınız. Örneğin kırk binincisin bölüm otuz binde kapatmış. Yine de bu bölümü yazmalısınız çünkü kaymalar olabiliyor. Ya da kırk binincisin bölüm kırk beş binde kapatmış, kesin gelir diye düşünmeyip altmış yetmiş binlere hatta seksen binlere kadar yazacaksınız. Tüm bunlara dikkat ederseniz açıkta kalma ihtimaliniz en aza inecek. Umarım durumu güzel bir şekilde açıklayabilmişimdir. Bir başka hususta başarı sırası şartı olan bölümlerle ilgili. Örneğin öğretmenlikte üç yüz bin şartı var. Bu konuda şöyle sorular görüyorum. Ben dört yüz bininciyim, kontenjan boş kalırsa öğretmenlik yazabilir miyim?
Maalesef yazamazsınız arkadaşlar. Bölüm tamamen boş kalsa bile üç yüz binin içinde değilseniz o bölüme yerleşemezsiniz. Zaten o şartın konmasının amacı rastgele herkesin istediği bölüme girmesini önlemek. Belli bir başarı şartı koyuyor ki o bölümden daha iyi meslek elemanları mezun olsun. Bu nedenle bu tarz bir tercih yapmayın. Sıralamanın içinde değilseniz özel üniversite bile olsa giremiyorsunuz, bilginiz olsun. Son olarak şu konudan bahsetmek istiyorum. Bazı arkadaşlar ölü tercih diye bir şeyden bahsediyor. Yani bu ne demek? Ben yüz elli bininciyim ama yüz binden alan bir bölümü istemediğim halde nasıl olsa gelmez diyerek listemde ilk sıralara ekliyorum. Evet, çoğunlukla o tercih gelmiyor ama geldiği de olabiliyor. Bu durumda istemediğin bir bölüme gitmek zorunda kalıyorsun. Şimdi merak ettiğim konu şu arkadaşlar. Bir bölümü istemiyorsanız neden yazıyorsunuz? Sırf tercih listesi dolu görünsün diye böyle bir şey yapmayın. Ya da bazıları şunu yapıyor. X üniversitesini çok istiyor ama Y üniversitesinin puanı ve sıralaması daha yüksek. O zaman ben bunu ilk sıraya yazayım, zaten gelmez diyorlar ama sonuç bir açıklanıyor, Y üniversitesi gelmiş. Ondan sonra ben X üniversitesini istiyordum, şimdi ne yapacağım soruları ortaya çıkıyor. Bu durumlara düşmek istemiyorsanız lütfen kendi isteğinize göre tercih yapın arkadaşlar. Hangi bölümü veya üniversiteyi daha çok istiyorsanız onu ilk sıralara yazın. Puanın yüksek ya da düşük olmasına bakmayın. Tercih listeniz illa puan sırasıyla gitmek zorunda değil. Örneğin ilk sıraya üç yüz puanlı yer yazarsın, ikinci sıraya iki yüz doksan, üçüncü sıraya üç yüz yirmi puanlı bir yer yazabilirsin. Yani üç yüz ve iki yüz doksan puanlı yerleri daha çok istiyorsan ilk sırada onlar olsun. İlla üç yüz yirmi puanlı bölüm ilk sırada olmak zorunda değil. Evet arkadaşlar, tercihlerle ilgili kısaca vereceğim bilgiler bunlar. Süreç içerisinde farklı konularda da bilgi vermeye devam edeceğim. Sizin farklı sorularınız varsa yorumlarda yazmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanala abone olursanız da çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.